Gerçekten her şeyin sizin tarafınızda yolunda olduğundan emin misiniz? Peki ya size bazı kelimelerin göründüklerinden çok daha fazlasını gizleyebileceğini söylesem? Görünüşte zararsız olan ifadeler büyük bir uyarı işareti olabilir. Bugün onun sizden bir şey saklamaya çalıştığını gösterebilecek 6 cümleyi öğreneceksiniz. Öğrenmeye hazır mısınız? Birinci, paranoyaklaşıyorsun. Bu psikolojik manipülasyonun klasik bir ifadesidir. Bunu söylediğinde sadece bir şeyi inkar etmiyor, aynı zamanda zihninize şüphe tohumları ekiyor. Seni paranoyak olarak adlandırarak sadece şüphelerini ortadan kaldırmakla kalmıyor, aynı zamanda kendi akıl sağlığından da şüphe etmeni sağlıyor. Bu strateji özgüveninizi zedelemeyi ve içsel karışıklık yaratmayı amaçlar. Amaç durumu tersine çevirmek, abarttığınız için sizi suçlu hissettirmek, oysa o haklı çıkaramayacağı bir şeyi gizliyor. Bu tekniğe gaslighting adı verilir ve amacı gerçekliğinizden şüphe etmenizi, güvensizlikleri derin belirsizliklere dönüştürmenizi sağlamaktır. Unutmayın, gerçekten saklayacak hiçbir şeyi olmayanlar nadiren başkalarını bunların sadece hayal ürünü olduğuna ikna etmeye çalışırlar. Eğer bu cümle bir konuşmada karşınıza çıkarsa dikkat edin. Bir şeyler gerçekten yanlış gidiyor olabilir ve bunu görmezden gelmek iyi bir fikir değildir. İkinci, bana güvenmiyor musun? Bu bir ilişkideki en aldatıcı sorulardan biridir. Sana böyle sorular sorduğunda senin gururunla ve ona duyduğun sadakatle oynuyor demektir. Amaç sanki şüphe etmek yanlışmış gibi, sanki sorun güvensizliğinizmiş gibi size haksızlık hissettirmektir. Böyle yaparak asıl mesele olan şeffaflık eksikliğinden dikkati uzaklaştırıyor. Kendini kötü hissetmeni istiyor, sanki saygı duyulması gereken bir alanı işgal ediyormuşsun gibi. Peki sonuç? Savunmaya geçersiniz ve olası ihanet ikinci planda kalırken dikkat sözde güven eksikliğinize yönelir. Evet, güven esastır ama körü körüne olmamalıdır. Bir şeylerin yolunda gitmediğine dair işaretler varsa bunu sorgulamak sizin hakkınızdır. Güvenin gözünüzün önünde olanı görmezden gelmek anlamına geldiği yanılgısına düşmeyin. Üçüncü, önemli değil, hayal görüyorsun. Bu cümle onların kendilerini haklı çıkarmalarına gerek kalmadan sizin herhangi bir endişenizi ortadan kaldırmaya yarar. Bunu kullanarak duygularınızı küçümsüyor ve aslında olmayan sorunları yarattığınıza sizi inandırmaya çalışıyor. Kendi algılarınız konusunda sizi güvensiz kılmayı amaçlayan bir manipülasyon biçimidir. Psikolojiye göre bir şeyi saklayan kişiler başkalarının duygularını geçersiz kılma eğilimindedir. Kendi eylemlerimizin etkisini küçümsemek, sorgulamaktan kaçınmanın bir yoludur.
Gizleyecek hiçbir şeyi olmayan kadınlar güvensizliklerinin nedenini anlamak isterler. Bunu örtbas etmek istemezler. Eğer bu cümle karşınıza çıkarsa dikkatli olun. Belki de hiçbir şey hayal etmiyorsunuzdur. Belki de o sadece sizin öyle düşünmenizi istiyordur. Dördüncü, neden böyle davranıyorsun? İlk bakışta bu, sizin davranışınızla ilgili meşru bir endişe gibi görünüyor. Ama pratikte bu, ince bir manipülasyon biçimidir. Sana bu soruyu sorarak asıl sorundan uzaklaşıp kendinden şüphe etmeni sağlıyor. Bu durum sizi savunmacı bir pozisyona sokar, sanki sorun ilişkide gerçekte yaşananlar değil de tutumunuzmuş gibi. Bu tür konuşmalar konuşmanın odağını değiştirir, olası bir ihanetin dikkati başka yere çekilmesini sağlar. Peki sonuç? Eylemlerinizi meşrulaştırmaya başlıyorsunuz. Bu da asıl meseleye değinmeyi daha da zorlaştırıyor. Kendinizi savunmak yerine durun ve düşünün, acaba gerçekle yüzleşmemek için konuşmanın gidişatını mı manipüle etmeye çalışıyor? Beşinci, o sadece bir arkadaş, bizimle hiçbir ilgisi yok. Bu cümle tam bir psikolojik oyundur. Bunu söylerken teoride açıklamaya bile gerek olmayan bir şeyi meşrulaştırmaya çalışıyor. Seni endişelenecek bir şey olmadığına ikna etmek istiyor. Ama pratikte bir şeyler saklayan kadınlar bazı arkadaşlarını abartılı bir şiddetle savunma eğiliminde oluyorlar. Neden onun zararsız olduğunu kanıtlaması gerekiyor? Eğer bu arkadaşından sık sık bahsetmeye başlıyorsa veya siz konuyu açtığınızda savunmaya geçiyorsa bir sorun olabilir. Gerçekten platonik arkadaşlıkların sürekli gerekçelere ihtiyacı yoktur. Atasözünde de denildiği gibi duman varsa ateş de vardır. Detaylara ve davranış kalıplarına dikkat edin. Altıncı, eskisi gibi bana ilgi göstermiyorsun. Bu söz doğrudan erkek egosuna saldırıyor. Bazen bir sitem gibi hissedilebilir. Ancak aynı zamanda şüpheli davranışları veya hatta hileyi meşrulaştırmanın bir yolu da olabilir. Aranızdaki mesafeyi sizin suçunuz olarak göstermeye çalışıyor olabilir. Oysa belki de sizden uzaklaşmasının başka nedenleri vardır. Akılcılaştırma, yanlış davranışları anlamlandırmanın bir yoludur. Aslında bilinçli tercihleri olmasına rağmen davranışlarının sizin dikkatsizliğinizin bir sonucu olduğuna sizi ikna etmeye çalışıyor olabilir. Birçok erkek bunu duyduğunda suçluluk duygusuna kapılır ve durumu telafi etmeye çalışır. Bu da bir şeylerin yanlış olduğuna dair açık işaretleri görmezden gelmelerine neden olabilir. Bu cümleyi duyduğunuzda durup düşünün. Gerçekten siz mi uzaklaştınız yoksa o mu bu mesafeyi yaratıyor? Artık bu altı cümleyi bildiğinize ve bunların ardındaki manipülasyon stratejilerini anladığınıza göre bir ilişkideki uyarı işaretlerini tespit etmek çok daha kolay hale gelecek. Bu sözler sadece birer ifade değil, kafa karıştırmak, dikkati dağıtmak ve gerçekten önemli olan şeylerden odağı uzaklaştırmak için kullanılan taktiklerdir. Alemda, medya olarak amacımız bu incelikleri fark etmenize ve bu tür duygusal tuzaklara düşmenizi engellemenize yardımcı olmaktır.
Gerçek şu ki, sağlıklı bir ilişkide güven ve iletişimin açık, dürüst ve manipülasyondan uzak olması gerekir. Evriminize bağlıysanız bunu beğenerek, kanala abone olarak ve bu ifadeler hakkında ne düşündüğünüzü aşağıya yorum olarak belirterek gösterin. Unutmayın, bilgi en büyük silahınızdır ve birlikte bunu hayatımızı ve ilişkilerimizi dönüştürmek için kullanabiliriz. Büyüme, bilgelik ve duygusal özgürlük yolculuğumuza devam edelim.